Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hoş geldiniz. Ee, umarım çok güzel bir pazartesi oluyordur hepimiz için. İyi sabahlar diliyorum öncelikle. Bugün, e, Ege usul bir yemek yapacağım fakat biraz farklı yapacağım. Enginar yapacağız. Herkesin çok severek yediği, yaz aylarının da inanılmaz vazgeçemediğimiz bir yemek türü. Dilerseniz şöyle yapalım, hemen bir, e, malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da tarifimize geçelim. Evet efendim, bugün zeytinyağlı enginar yapıyoruz. Ee, biraz dolmaya benzeyecek, e, enginar dolmasına, fakat enginar dolması için biliyorsunuz yapraklı enginar gerekiyor. Bunun için yapraklı enginar kullanmayacağız. Normal enginarımızı marketten aldığımız kavanozlarda olabilir veya şu an, e, yaz aylarında taze enginar da alabilirsiniz. Bunun için iki tane, e, enginar kullanabilirsiniz. iki adet enginarı ben bugün üç tane kullanacağım, biraz ufak oldukları için. bir adet limonum var, bir çay bardağı zeytinyağım, bir su bardağı pirincim, bir adet domates, bir adet küçük, e, kuru soğan, iki dal taze yeşil soğan, çeyrek demet maydanoz, tuz, karabiber, kimyon ve pul biber. E, ilk önce enginarlarımı güzelce çıkarıyorum. Eğer biraz limonlu suda bekletirseniz pilavınızı yaparken böylece sararmamış ve kararmamış olur. E, ilk önce güzel bir zeytinyağımı gönderiyorum. Biraz soğan keseceğim ufak ufak, onu göndereceğim. Daha sonra pirincimi göndereceğim ve güzelce bütün baharatlarımı ekledikten sonra pirincim biraz pişmeye başlayacak. Çok böyle inanılmaz bir şekilde lapa olarak pişmesin pirinciniz. Daha sonra enginarlarım var. Enginarlarımın üstüne pirinçlerimi koyuyorum ve, e, biraz su, biraz da, e, limon suyuyla onları hemencecik pişireceğim. Zaten kolay pişiyor. Üzerine de soğan, e, şey, limon kesip kapatacağım, e, ve yanında maydanoz veya, e, domates veya farklı bir şey de servis edebilirsiniz. Hem zeytinyağlı hem pratik hem de, e, çok kolay, e, hazırlayabileceğiniz bir, e, sağlıklı tarif. Dilerseniz hemen şöyle geçelim tarifimize. Dediğim gibi ilk önce pirincimi yapacağım. O yüzden pilavımı şöyle biraz zeytinyağı altını hemen açayım. Şimdilik şu tarafa geçireceğim. Evet, şimdi bir adet soğanım var. Kuru soğanım. Bunları böyle ufak ufak şöyle doğruyorum.
Evet, güzel bir şekilde şöyle ufalttım. Dilerseniz bu doğrama işlemini eğer hiç uğraşmak istemiyorsanız ufak bir blenderdan da geçirebilirsiniz. Daha ufak ufak doğramanız için. Şöyle. Evet, şimdi bir adet sarımsağım var. Evet, şimdi bunu da gönderiyorum. Hemen tencereme göndereceğim. Evet, ufak ufak doğradığım soğanlarım var. Bir adet sarımsağım var. Güzel bir şekilde şimdi soğanımı soteliyorum. Biraz renk kaybetmeye başlayıp pişmeye yakınken pirincimi göndereceğim. Pirinci yapar... Gözlerim yandı. <laughs> Pirinci yaparken şöyle, e, bu pirinç pilavı için de geçerli. Eğer ilk defa pilav yapıyorsanız, e, önceden böyle sıcak bir suya pirinci koyuyorsunuz ve içine tuz gönderiyorsunuz. Tuzla beraber pirinci güzel bir ovun efendim. Ovduğunuz zaman, <laughs> ovduğunuz zaman, e, pirincin doğal olarak içindeki o lapa ve, e, şekeri de çıkacağı için pişerken daha kolay pişecek. Böyle su-, böylece suyunu daha kolay ayarlayabilirsiniz. Eğer pirinç pilavı yapıyorsanız da ilk, e, yapanlar için arpa şehriye öneririm. E, arpa şehriye ile çok güzel bir şekilde, e, pilavınız hazır olur. <laughs> Ağlıyorum. Gözlerim doldu. <laughs> Evet, e, şu anda soğanımı ufak ufak doğradım. Enginarım için. Şimdi pirincim var. Pirincimi göndereceğim. Ee, ve daha sonra da biraz dereotum var. Onu da ufak ufak kıyacağım ve tekrardan, e, soğanımı içine göndereceğim. Dediğim gibi önceden sıcak bir suyla ve tuzla ovarsanız pirincin daha kolay pişmesini sağlarsınız. Böylece, e, suyla da su ayarınız da eğer sıkıntı yaşarsanız öyle daha kolay bir şekilde pirinç pilavı elde edebilirsiniz. Evet, şimdi çok güzel bir şekilde pilavım şöyle. Şimdi suyumu gönderiyorum.
Evet. Şöyle suyumu göndereyim. Altını yediye ayarlayayım. Şimdi suyunu gönderdikten sonra baharatlarımı göndereceğim. Biraz tuzum var. Biraz kimyon. Biraz karabiberim. Biraz da pul biberim var. Dilerseniz, e, zerdeçal veya zencefil de kullanabilirsiniz. Evet, çok güzel bir şekilde pilavım, pirincim pişiyor şimdi. E, suyunu hemen hepsini koymayın çünkü çok lapa lapa olmasını istemiyorum. E, çünkü biliyorsunuz enginarla beraber, beraber de pişeceği için şöyle göz kararı ayarlayabilirsiniz onu. Böyle güzel bir şekilde. Benim biraz toz kırmızı biberim var. Ondan da kullanacağım. Evet. Hem renk katıyor hem de çok güzel bir tat veriyor. Şöyle. Evet efendim. Şimdi biraz dereotum var. Dereotumu pilavın pişmeye yakın göndereceğim. Yeşillik olduğu için o yüzden pişmeye yakın gönderirseniz eğer, e, daha sağlıklı olur. Öbür türlü pişmesinde biraz sıkıntı olabilir. Çok fazla pişer. Şöyle biraz dereotumu alayım. Evet, güzelce dereotumu da ufak ufak kıydıktan sonra pilavımın biraz pişmesini bekleyeceğim. Daha sonra dereotumu pilavıma göndereceğim. Şöyle bir kere bir çevireceğim ve daha sonra hemen enginarlarımı üzerine koyup Enginarlarımı pişirmeye başlayacağım. Bu arada, e, tariflerimizi T G R T E U T V sayfalarından takip edebilirsiniz. E, hem Instagram hem Facebook hem de, e, Twitter'da varız efendim. Ayrıca YouTube sayfamızda da T G R T E U T V, e, YouTube sayfamızda da bütün bölümlerimiz yayınlanıyor. Kaçırdığınız herhangi bir bölüm olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Hem Abdullah Usta'nın hem benim hem de diğer programlarımızın bölümleri. Benim kendi sosyal medya hesabımdan da eğer, e, tarifle ilgili bir sorunuz olursa veya buradan sizlere aktarmamı istediğiniz bir tarif olursa severek yardımcı olmak isterim. E, bugün enginarla ilgili tarif çok istenildiği için bu şekilde bir tarif seçtim. Çünkü biliyorsunuz yazın enginar çok severek yeniliyor ve çok da sağlıklı bir ürün. Böyle farklı enginarla ne yapabiliriz? Biliyorsunuz zeytinyağlı enginar da var. E, o da dolma değil ama direkt ufak patates, ufak, e, havuç ve bezelye ile yapılıyor. Yine böyle konserve enginarınızın üzerine o karışımdan dilerseniz eğer marketten karışım olarak alabilirsiniz ya da ufak ufak kendiniz doğrayıp da üzerine gönderebilirsiniz. O da çok kolay bir şekilde pişiyor. Limon ve suyla biraz da zeytinyağıyla, e, hem diyetlerinizde kullanabilirsiniz hem de, e, akşam böyle sofranızda farklı bir lezzet istiyorsanız o şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi pirincim biraz daha böyle pişsin. Bu hafta sizlere, e, çok güzel bir reçel tarifi vereceğim. Marmelat reçel, e, tarifi. E, tarifin, tarifi o gün yapacağım ve yanında hazırladığım başka bir ürünle servis edeceğim. E, ben evde çok yapıyorum. E, anneannemden öğrendiğim bir tarif. Burada da sizlere aktarmak çok istedim. O yüzden bu hafta öyle bir tarif tercih ettim. Hem pazar kahvaltılarınızda yapabileceğiniz, e, çok kolay bir reçel tarifi. İlerleyen zamanlarda da zaten daha önce de söylediğim gibi salça yapımı ve domates, e, karışımı yapımı var. Biliyorsunuz yaz aylarında domates çok güzel oluyor. O yüzden yaz aylarından konservelerimizi yapıp saklıyoruz ki kışın menemen veya vesaire yemeklerimizde kullanabilelim diye. O da çok istenilmişti. Onu da buradan severek aktaracağım. Evet, şimdi pilavım çok güzel bir şekilde pişiyor. Hemen dereotumu göndereyim. Şöyle dereotunu da güzelce bir altını kapatabilirim artık. Şurayı hemen şöyle bir toparlayayım.
Evet. Şimdi bir, e, tavamın içine pi-, pila-, gördüğünüz gibi pirincim hazır. E, çok böyle aman aman pişirmedim. Karışımım çünkü sonuçta. Tekrardan biraz suyu ve buharlı pişeceği için. Şimdi bu tenceremi bu tarafa alayım. Şunu şöyle alayım. Enginarlarımı dolduracağım. Tencereme şimdi çok az zeytinyağı göndereceğim. Şimdi enginarlarımı üstünü doldurayım. Hı. Evet, bir adet enginarım burada. Diğeri burada. Hii. Elimden düşürmediğim kalmıştı. Şöyle alayım, biraz daha doldurayım üstünü. Hı. Evet, şimdi dilerseniz bu karışımınızı biraz saklayıp başka bir dolmada kullanabilirsiniz. Ee, şöyle ellerimi yıkayayım. Hı hı. Şunu da şöyle kenara alacağım. Şimdi suyumu göndereceğim. Biraz da limon göndereceğim. Evet, biraz da limonum var. Çok az da tuzumu göndereyim suyuma. Tamamdır. Şimdi altını açıyorum. Ve hemen pişmesini sağlayacağım. Şöyle. Evet. Şunları şöyle kenara alayım. Domatesim var.
Şöyle ufak ufak doğrayıp bir sos elde edeceğim. Onu da yanına koyacağım. Alt ağzını kapatayım. Evet, enginarım güzelce pişiyor. Şimdi şuradan biraz bir domates sosu yapacağım. Şunları şöyle kenara alayım. Biraz zeytinyağım var. Evet, enginarım birazdan pişmiş olacak. Sosumu da o zamana kadar zaten hazırlamış olacağım. Şöyle tabağımı alayım kenara. Taze soğanım var. Evet, taze soğanım. Şurada birkaç tane pirinç kalmış, yanmasınlar. Onları alayım hemen. Evet, tamamdır. Enginarım pişerken yan tarafta domates sosumu yapacağım. Ufak ufak domateslerim var. Onları kestim. Şimdi biraz soğanım var. Onu da göndereceğim. Ufak ufak doğrayıp. Daha sonra blender'a gönderip blender'dan çekeceğim efendim bunu. Şöyle. Şunu da şöyle gönderelim. Kullanmayacağım malzemelerimi şöyle kenara alıyorum. Bir adet el blender'ım var. Şu kekiğimi de şöyle servis ederken kullanacağım çünkü. Evet, şunun altını açalım. Biraz, e, sotelendikten sonra domatesinizi ve soğanınızı el blenderınıza gönderebilirsiniz. Orada çekip ondan sonra enginarın üzerine servis edeceğiz. Sonra da kekik göndereceğim ve tamamıyla tarifim hazır olmuş olacak. E, isterseniz şöyle hemen üstünden bir geçelim tarifin. E, ilk önce hatta isterseniz arkadaşlar malzeme listesini de verebilirsiniz. Malzeme listesinin üstünden geçeyim. Tarifimizi verelim. Ondan sonra servisimi yapayım ve hafiften kapatalım.
Evet. Zeytinyağlı enginar, e, için neler gerekli? Bugün biraz farklı yaptık efendim. Normalde iki adet yapraklı taze enginar alıyorsunuz. E, yapraklı olduğu için içini güzelce çıkarttıktan sonra böyle yuvarlak bir, e, boş kase gibi olacak enginarınız. Daha sonra limonum var, zeytinyağım var, pirincim var, e, domatesim var, kuru soğanım var, yeşil soğanım var, maydanozum var ve baharatlarım var. E, ben şu şekilde yaptım bugün. E, yapraklı yerine biraz daha farklı bir tarif olsun ve daha kolay elde edebileceğimiz enginarlarımız, biliyorsunuz marketten de alabiliriz veya, e, herhangi bir, e, dışarıdan da taze enginar elde edebilirsiniz. E, ilk önce güzelce pirincimi yapmak için, e, biraz ufak ufak doğradığım soğanlarım var. Tavama güzel zeytinyağımı gönderiyorum, soğanlarımı gönderiyorum ve güzelce soteliyorum onu. Sarımsağım var, bir adet sarımsak atabilirsiniz içine. Biliyorsunuz sarımsak çok güzel bir tat veriyor. Ee, daha sonra pirincim var. Pirincimi önceden sıcak suda beklettim ve güzelce şöyle bir tuzla ovdum onu. Ee, ovduktan sonra da hemen pirincimi de gönderdim içine. Güzelce karıştırdım. Tuzum, karabiberim, kimyonumu hepsini gönderdim. Ve daha sonra da en son, e, ufak ufak doğradığım ta-, e, dereotum var. Onu da gönderdikten sonra enginarlarımın üstüne koydum. Ve şu anda çok güzel bir şekilde pişiyor. Üzerine limon doğrayıp koydum. Biraz da suyuna limon doğradım. Benim bugün vaktim kısıtlı olduğu için o yüzden çabuk yapıyorum. Fakat siz eğer altını, e, kısık ateşte pişirirseniz enginarlarınız çok daha güzel ve bir yumuşacık pişer. E, daha sonra yanına bir sos yapıyorum ben farklılık katmak için. E, domatesim var, ufak ufak doğradığım. Domateslerimi ve, e, taze soğanımı güzelce şöyle bir soteleyeceğim. Ve daha sonra dilerseniz içine eğer domateslerinizi kış ayında yapıyorsanız çok az salça gönderebilirsiniz. Ama şu an yaz ayı olduğu için öyle bir şey gerek yok. Şöyle güzelce bir soteleyeceğim. Yumuşamaya başladığı zaman hemen el blenderıma gönderip çekeceğim. Daha sonra kekikle servis edeceğim. Ee, çok kolay, çok pratik. Bu tarifi eğer yapraklı enginarla yapıyorsanız aynen bu şekilde yapıp sadece enginarları değiştiriyorsunuz efendim. Ee, şimdiden afiyet olsun diliyorum. Ben de hemen şöyle yavaştan servisime geçeceğim. <clears throat> Evet. Şöyle altını kapatayım. Hemen göndereyim. Ha, şu tarafa alacağım zaten. Evet, şimdi güzelce bir çekeyim. Eğer çok böyle katı olursa biraz su ekleyebilirsiniz içine. Evet, biraz su ekleyebilirsiniz. Şöyle.
Evet, sosum da hazır. Şöyle güzelce kenara alayım onu da. Evet efendim, tariflerimizi söylediğim gibi T G R T E U YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Orada bütün tariflerimiz mevcut. Ee, aynı şekilde e, Twitter, Instagram ve Facebook'ta da varız. Hem konuklarımızla <clears throat> pardon alakalı hem de farklı, e, e, konularımızla da hangi bölüm ne yayınlanacak orada da zaten bilgi veriliyor. E, YouTube sayfasında da hem Abdullah Usta'nın hem de benim tariflerim var. Kaçırırsanız oradan takip edebilirsiniz. Ben de kendi sosyal medya hesabımdan da sizlere yardımcı olmak isterim. Enginarım pişti. Şimdi ben yavaştan servisimi yapacağım. Ondan sonra da hafiften kapatalım isterseniz. Evet, şöyle yanıma alayım. Şimdi ilk önce şöyle enginarlarımı tabağıma alayım. Hı hı. Evet, gördüğünüz gibi şurada da sosum var. Şimdi sosumu limonlu suyuma göndereceğim ve biraz çektireceğim. Şöyle biraz altını açalım. Güzelce sosum da biraz çekilsin. Sonra da servisimi edeyim. Dediğim gibi dilerseniz bunun içine biraz, e, salça gönderebilirsiniz. Of, çok güzel koktu. Limonlu limonlu. Vallahi. <laughs> E, Ege tarafına özgün bir tarif bu. E, Yapraklı enginar tarifi Ege usulü olarak yapılıyor. Ben biraz daha değiştirdim. Biliyorsunuz çünkü yapmaya çalıştım. Genelde evde, e, olan malzemelerle farklı tarifler nasıl yapabiliriz? E, ve bizi hani dışarıda çok zorlayan, biliyorsunuz maddi durumlarımızı. E, <laughs> o yüzden şu anda çok zorlayan tarifler veya yemekleri evde nasıl yapabiliriz? Sizlere buradan aktarmaya çalışıyorum. Şimdi sosum biraz kendini çekmeye başladığı zaman hemen servisimi edeceğim. Evet. Biraz da kekik kullanacağım ben servis ederken. Taze kekik varsa eğer kullanabilirsiniz. Evet, sosum hazır. Evet. Şimdi hemen bunu karşı tarafa alayım. Şöyle şunu da kendimi yakmadan. Evet. Biraz kekiğim var. Hemen kekiğimi de servis edeceğim. Şuradan da kalan ufak tefek sıçramalar oldu. Onları da alayım hemen. Evet, şöyle çevireyim.
Evet, gördüğünüz gibi hazır. Şöyle. Hem doyurucu hem, e, diyette tüketebileceğiniz, eğer pirinci farklı kullanırsanız diyette de tüketebilirsiniz. E, hem ana yemek hem, e, bir farklı aperatif olarak, e, tüketebileceğiniz çok pratik bir tarif. Hem de değişik. E, o yüzden umarım sizler de evde, e, yapmaya, e, vaktiniz olur. Dediğim gibi herhangi bir, e, soru veya vesaire olursa kendi sosyal medya hesabımdan severek yardımcı olmak isterim. Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz izleyenlere ayrı teşekkür ediyorum. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.